İşte düşünün, oligarşik yapılardan bahsediyoruz. Bir demokrasiden bahsetmiyoruz. Geçen gün vermiştim size. E, yüz altmış sekiz bin lira hesap ödeyen insanlardan bahsetmiştim. İki kişiden bahsetmiştim. Bunlardan bir tanesi Metin Kıratlı e, ki e, sarayda danışmanlardan bir tanesi kendisi. Diğeri de Serkan Korkut Ata diye bir arkadaş. Bu da Ankara AK Parti İl Başkan Yardımcısı. Bunlar Marmaris'e gidiyorlar. Gö-, e, Türkbükü'nde işte Mandarin diye bir otel var. Lüks bir otel. Şey, özür dilerim, Bodrum, Bodrum. Bodrum'da e, Türkbükü diye bir otel var. O otele gidiyorlar, yemek yiyorlar. Söylenen iki kişi oldukları ve yüz altmış sekiz, bu iki arkadaş yüz altmış sekiz bin lira hesap ödüyorlar. Hatta bunu ya arkadaş demeyelim ya, işte bu iki kişi diyelim, iki siyasetçi diyelim. Şimdi tabii yüz altmış sekiz bin lira iki kişi denilen o. yüz altmış sekiz bin lira ne yediniz diye sormak gerekiyor diye geçtiğimiz günlerde çok değil, iki üç gün önce manşet yapmıştık biz bunu YouTube'da. Ve tabii normal insanın sorması gereken soruları, normal zekanın ürettiği soruları sormuştuk. Bir, yüz altmış sekiz bin liraya ne yedim? Bunun içerisinde içki olmaması mümkün değil. Mutlaka ıstakoz da yemişsinizdir. Ardından bir soru daha sormuştum. Ee, acaba bunu kendi paranızla mı ödediniz? Yani T L taşımanız mümkün değil. yüz altmış sekiz bin lirayı yanında taşıyabilmek için ufak bir çanta gerekiyor. <laughs> Tamam mı? Onu da götürmeyeceğine göre mutlaka kredi kartıyla veya banka kartıyla ödüyorsun. Yani banka kartında da belki sınırlamalar var ama kredi kartı büyük bir ihtimal ödenmiştir diye. Kimin kredi kartı? Kendi kredi kartınızla mı ödediniz diye de bir soru sormuştum. Şimdi bunun cevapları az buçuk geldi. İddia edilenler şu. Bu arkadaşlar hatta şarap mutlaka içmişsiniz. Yani alkolü vardır diye bunu düşünmüştüm. Valla söylenen e, şarap içmişler. Toskana Old Wine. İçsinler veya içmesinler. Ben ona bakmıyorum zaten. İçmeyebilirler yani. Istakozun yanında ayran da içebilirler, kola da içebilirler, su da içebilirler, rakı da içebilirler, şarap da içebilirler. Hiç umurumda değil. Ama yani yüz altmış sekiz bin T L'lik hesabın içerisinde kaliteli bir içecek vardır diye düşünüyorum. Şimdi bu Toskana Old Wine diye bir Toskana şarabı içilmiş. Söylenen o. Bu arkadaşlar da konuşmadığı için e, ve e, bunun mesela astronomik bir rakam olduğu söyleniyor. bin euronun üstünde olduğu filan söyleniyor şişesi. Ya bir açıklayın, bir konuşun, bir bir şey, bir savunun kendinizi ya veya ya o olay böyle değil, şöyle deyin ki biz de size söz hakkınızı vermiş olalım. Onlardan da bir açıklama yok. Demek ki doğru. Bir iddiada kendileri ödememiş bunu. Kendi kredi kartları değilmiş. Turan Çömez'in bir tweet'i var. Onu da koyabilir misin bununla ilgili? Ahmet, atmıştım sana. Bulursan. Ee, şimdi bu Metin Kıratlı hem Cumhurbaşkanı danışmanı hem de iki maaşlı olanlardan. Üç maaşı var mı bilmiyorum. Borsa İstanbul'un da yönetim kurulundaymış kendisi. Ve söylenen o bu yüz altmış sekiz bin liralık e, faturayı Borsa İstanbul'un kredi kartıyla ödediği söyleniyor. Yani kendi parası da değil. Borsa İstanbul'un parası, Borsa İstanbul'un parası bizim paramız zaten. Yani vergiler, vergiler. O da bir devletin kurumundan bahsediyoruz. Yani şimdi böyle E, tamam önemli değil ya. Tamam önemli değil. Şimdi bakın e, kendilerini savunmuyorlar. Sustukça bunların hepsini kabul ediyorlar. Ben de doğruymuş olarak kabul ediyorum. Ve aklıma ne geldi biliyor musunuz? Ya şimdi bunlar bunu yemiş, içmiş hiç önemli değil. Orada gelelim ödemesine. Kendi kredi kartıyla ödemediği söyleniyor çünkü Borsa İstanbul'un kredi kartıyla. Acaba diyorum böyle yönetim kurulunda olan çok insan var. E, iki yerden, üç yerden maaş alan insanlar var. Demek ki o kurumlar bunlar yani Türk Hava Yolları gibi işte e, Türk Telekom gibi, e, Turkcell gibi, e, ne bileyim başka not aldım, Vakıfbank gibi, Borsa İstanbul gibi bu yönetim kurulu üyelerine kredi kartları mı çıkartıyorlar bunlar acaba? Herhalde öyle anladığım kadarıyla. Ve bakın yani biz maaşlardan belki konuşuyoruz ama acaba kredi kartlarıyla yapılan o kurumlara ait yönetim kurulu üyeliğinden dolayı kendilerine bir kredi kartı veriliyorsa kuruma ait onu da kurum karşılıyor. Peki böyle kredi kartlarının harcamasının yekünü ne kadar acaba? Meblağ ne kadar? Onu da bilmiyoruz. Al sana bir başka soru. Yani erişim engeli getirdiler buna. Ama işte haberin devamlı de, devamı geliyor. Yani direkt yasaklayalım, direkt yasaklayalım, direkt yasaklayalım. Belki bize de diyecekler ki çıkar onu, erişim engeli getirdim ama en azından e, biz bu soruları sorma imkanına sahip olalım ve soruyoruz da. Yine bir açıklama olmayacak. Ama bak bu çok önemli bir nokta. Yani kendi maaşın dışında gerçekten öyle kurumlara ait kredi kartları varsa bu Metin Bey için de geçerli, böyle iki yerden, üç yerden, beş yerden maaş alanlar için de geçer. Bunların her birinin kredi kartı var demektir o zaman. Var mıdır böyle? Veya o kredi kartı bir de harcamalarına bakmak gerekiyor. Biz maaşlarını konuşuyoruz ama <laughs> belki adamın kredi kartı harcaması çok daha fazla. Onu da kurum karşılıyor. Bilmiyoruz ki. Kapalı bir devlet olduk. Kapalı bir yapıyız zaten. Kuzey Kore. Gerçekten Kuzey Kore gibi. İktidar hakkında veya iktidarın icraatları hakkında çok fazla bir şey yazamıyorsun, söyleyemiyorsun veya direkt yasak getiriliyor, kaldırılıyor. Gel bak başka bir örneğe gidelim. Şimdi bu yüz altmış sekiz bin lira. Şimdi hiç bölmeden gideyim buna. Torpilli çocuklara gideyim bir de. Torpilli çocuklar. Bu ülkede bir mesaj okuyayım o zaman. Mehmet Şimşek milleti tasarrufa yöneteceğim bu konuyu bir bu konuyu bir araştırsın demiş. Evet, milleti tasarrufa yönelteceğim diyen Mehmet Şimşek bu konuyu da bir araştırsın diyor. Yani Mehmet Şimşek bunları bilmiyor mu? <laughs> Mehmet Şimşek bunların hepsini biliyor. Ne diyor? Ne? Zengin, yani zengin ıstakoz yesin tabii canım, pasta yesin yani. Ekmek bulamıyorsa onları yesin. İsveç Başbakanı bir çikolatayı yanlışlıkla devletin kartından ödediği için istifa etmişti. Orası İsveç. Yani ona bakarsan İsveç ve e, İsveç ve Finlandiya mı? Yok, Finlandiya mıydı? Neresi de en son giren? E, Finlandiya iki başbakan tek bir uçak tuttular. Amerika Birleşik Devletleri'ne NATO zirvesine katıldılar. Biz beş uçak var. Aramızdaki fark bu. <laughs> Yani fakiriz, yerlerde sürünüyoruz ama itibardan kesinlikle e, taviz vermiyoruz.